Avusturya heyeti sulh anlaşması için payitahta varmak üzereymiş hünkârım.
Gelsinler bakalım. Çetin müzakereler bizi bekliyor Zülfikar. Murat Paşa küffara verdiği sözlerle elimizi kolumuzu bağladı.
Geri adım atacaklardır elbet. Heyete de tanıdık biri refakat ediyor. İskender.
Nicedir haber alamamıştım Acemi'den.
Artık acemi değil kendisi hünkârım. Tecrübe edinsin diye Murat Paşa'mız mahsus akıncılarla beraber bırakmış. E malumunuz, demir tavında dövülür.
Akıncılar demek. Gelsin de bir talim yapalım. Bakalım ne vaziyette.
İnşallah hünkârım.
Geceyi burada geçirelim. Yarın şafak sökerken düşeriz yola.
Ben devam edeceğim. İşlerim var.
İskender! Hayrola İskender? Yavuklu mu bekliyor seni? Onca zaman geçti. Avunacak kucak bulmuştur çoktan.